Sayın İlçe Başkanım, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eserimden biri dediği Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 97. kuruluş yıl dönümü çelenk törenine hoş geldiniz. Gündemi arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış. Çelenk sunumu için arz ediyorum. Saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Büyük Atatürk. Sayın Genel Başkanım, temellerini 4 Eylül 1919'da Sivas Kongresi'nde attığınız, 9 Eylül 1923'te de kurduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü mirasçı olarak huzurunuzdayız. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin emperyalizm karşısındaki kararlılığını, Kuvayi Milliye'nin işgal orduları karşısındaki azmini 97. kuruluş yıl dönümümüzde de yüreğimizde de yaşıyoruz. Yegane amacımız sizin ve silah arkadaşlarınızın kurduğu güzel cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmaktır. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir Türkiye inşa etmektir. İlke ve devrimleriniz ile ikinci yüzyıla çağrı beyannamemizin ışığında kuracağımız halkın iktidarında ülkemizi işaret ettiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin de ötesinde taşıyacağımıza söz veriyoruz. Mücadelemiz hakimiyet kayıtsız şartsız milletin olarak sürecektir. Mazlum milletlere umut ışığı olan Anadolu devriminin mimarları olarak size ve silah arkadaşlarınıza, hayatını kaybetmiş tüm Cumhuriyet Halk Partililere, demokrasi mücadelesinde yaşamını yitirmiş yurttaşlarımıza şükranlarımızı sunuyor, aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum.
Sevgili partililerim, sevgili Dalamanlar, partimize gönül vermiş tüm dostlarım, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün partimizin kuruluş yıl dönümü münasebetiyle burada toplanmış bulunuyoruz. Önceki dönem ilçe başkanımızdan Kamil Başkanım ve Erol Başkanım burada. Ben onlara da bir söz vermek istiyorum, birkaç kelime.
Evet. Ülkemizin, Cumhuriyetimizin Kurtuluş ve Kuruluş Partisi olan Cumhuriyet Halk Partimizin 97. kuruluş yıl dönümünde tüm ülkemizin, demokrasinin, geleceğimizin garantisi olduğunu burada ifade ederim. 97. kuruluş yıl dönümünü canı gönülden kutlarım.
Erol Başkanım.
Ben kısaca Cumhuriyet Halk Partisi'nin 97. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Allah AKP'den inşallah bizi kurtarır diyorum.
Pastamızı kesmek üzere başkanım.
Haydi.
Çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları mavilik.